3ds Max 2015 eğitiminde de detaylıca öğrendiğimiz gibi Unwrap UVW Map modifiyeri sahnedeki karakterimizin bedenini 2D bir programda düzgün bir şekilde boyayabilmek için karakterimize eklediğimiz bir modifiyerdir. Aslında bu modifiyeri eklememizin sebebi karakterimizi Unwrap UVW editöründe düzgün bir şekilde organize edebilmek ve elde ettiğimiz haritayı alıp 2D bir programda bu haritayı boyayabilmektir. Dolayısıyla 3ds Max 2017 içerisinde Unwrap UVW Map modifiyeri ve editöründe performans ve araç bakımından yükseltmeler yapılmış. Mesela araçlara bazı değişik butonlar eklenmiş ya da editörde %80'e varan performans iyileştirmeleri ve araç farklılıkları yapılmış. Bu nedenle eğitimin bu bölümünde Unwrap UVW modifiyeri ve editörü üzerinde uygulamalı bir eğitim gerçekleştireceğiz. Bunun için daha önce hazırladığım örnek modelimizi kullanacağız. Eğer şimdi modelimizi seçip daha sonra model üzerine Unwrap UVW Map modifier eklersek aslında modelin UV haritasının bozuk olduğunu görürüz. Şimdi modelimizi seçip Unwrap UVW ekleyelim isterseniz. Bunun için modele bir kez tıklıyorum. Modifier liste tıklıyorum daha sonra. Klavyeden UV'ye basıp listeden yön tuşlarıyla Unwrap UVW üzerine gelip Enter tuşuna basıyorum. Okey. Çıkalım alt segmentten. Evet. Nesnemizi ekledik. Şimdi bunun için bu nesnenin UVW Map haritasını görebilmek için tabii ki Open UV Editor butonuna tıklıyorum. Burada gördüğümüz gibi modelimizin UVW dağılımı bozuk. Dolayısıyla önce model üzerindeki UV haritasını silmemiz gerekiyor. Bunun için öncelikle editörümüzü kapatalım. Şimdi nesnemizi geçici olarak Mesh'e convert edelim. Çünkü UVW haritası silme işlemi nesne bir mesh nesnesi ise gerçekleşiyor. Bunun için nesne üzerindeyken öncelikle şu modifier'i delete ile silelim. Daha sonra nesne üzerindeyken mouse'umun sağ tuşuna basıyorum. Convert kısmından Convert to Editable Mesh komutunu veriyorum. Burada bu komutu verirken modelinizin smooth edilmemiş olması gerekiyor. Yani turbo smooth ile yüksek bir segment sayısına sahip olmamış olması gerekiyor. Dolayısıyla bu durumda mesh'e convert edip tekrar poly'e convert ederseniz sıkıntı yaşayabilirsiniz ya da direkt mesh'e convert ettiğinizde sıkıntı yaşayabilirsiniz. Benim şu an modelim zaten farkındaysanız turbo smooth uygulanmamış bir model ve gayet sadece soft, auto soft uygulanmış. Dolayısıyla low poly bir model. Okey. Şimdi nesnem üzerindeki mouse'umun sağ tuşuna basıp convert kısmından convert to editable mesh komutunu veriyorum. Daha sonra utilities sekmesine geçiyorum. Daha sonra burada more butonuna tıklıyorum. Ve kaydırma çubuğunu şöyle kaydırıp aşağıdan UVW Remove seçeneğini seçtikten sonra OK butonuna basıyorum. Bakın bu durumda hemen parameters altında UVW ya da material seçeneği var. Ben burada material silmeyeceğim. Sadece UVW'yi sileceğim. Dolayısıyla bir kez tıklıyorum.
Silme işlemim gerçekleşti. Şimdi tekrar bunu poly'e convert edeceğim. Çünkü ben poly üzerine çalışacağım bu nesnede. Tekrar üzerindeyken sağ tuş yapıyorum. Convert kısmından Convert to Editable Poly komutunu veriyorum. Okay. Şimdi karakterimize yeniden UVW Map modifier uygulayalım isterseniz. Tabii ki Unwrap UVW Map. Bunun için nesnem seçiliyken Modifier List UV daha sonra Unwrap UVW seçeneğini seçtikten sonra Enter tuşuna basıyorum. Şimdi modelim seçiliyken zaten onun üzerindeyim farkındaysanız modifier olarak. Direkt Edit UVs altındaki Open UV Editor komutunu verdiğimde farkındaysanız artık modelimin UV dağılımı onu düzenleyebileceğim bir konumda. Yani düzgün bir şekilde görüntüleniyor. Okay. O halde artık başlayabiliriz. Unwrap UVW modifierinde gerçekleştirilen yeniliklerden biri Peel işlemlerinde yapılmıştır. Buna göre Peel moda geçip karakterimizi hızlıca peel edebiliriz. Böylece ayrıca yüzeyleri seçip nesneyi pelt etmemizi ya da editördeki Tools altında bulunan map oluşturma komutlarına ihtiyacımız kalmaz. Şimdi sahnedeki karakterimizi peel mod ile hızlıca unwrap edelim isterseniz. Şu pencereyi şöyle küçültelim ve burada da görelim ne olup bittiğini. Edit UI alanındaki navigasyon hareketlerinden bahsedelim hemen hızlıca. Sahnede pan işlemi yapmak için klasik middle mouse buton, yani mouse orta tekerleğini basılı tutup mouse'umu sağ sol yapıyorum. İleri geri için de zaten mouse tekerleğini ileri ya da geriye doğru ittirerek zoom in ve zoom out işlemleri yapıyorum. Okey, penceremizi şöyle kenara alalım ve şöyle ortalayalım sahnemize. Evet, şimdi nesnemizi peel moda geçelim isterseniz nesnemiz seçiliyken. Evet, burada öncelikle işleme başlamadan hemen display altından Map Seams seçeneğini kapatalım ki bizim seamlerimizle programın bu nesne üzerinde oluşturacağı otomatik seamler birbirine karışmasın. Peki bu işlemim tamam. Şimdi peel altından bakın burada peel mode seçeneği var. Bu butona tıklıyorum ve sahnenin nesnenin peel edilmesini bekliyorum. Bakın biraz bekledi ve daha sonra nesnem otomatik olarak peel edildi, yani açıldı. Artık nesnemi düzenleyebilirim. Şimdi ben burada nesne üzerinde bazı seçimler yapacağım. Fakat başlamadan önce aslında kendimize şu soruyu soralım. Şimdi biz ne yapacağız? Elbette ki biz burada bir unwrap işlemi yapacağız. Peki unwrap işlemi nasıl yapılır? Unwrap işlemini gözünüzde şöyle canlandırabilirsiniz en basit haliyle. Eğer şu noktada peel altındaki pelt map sembolüne bakarsanız aslında bu sembolün bir canlının yüzülmüş derisini temsil ettiğini fark etmiş olursunuz. Yani mantıken bir yüzeyi 2D programlarda boyayabilmek için o yüzeyin 2D olması lazım. Yani pelt edilip, yani yüzülüp bize bakıyor olması lazım. Dolayısıyla bizim burada yapacağımız işlem karakterimizin bedenindeki parçaları birbirinden ayırarak her birini 2D görünüme getirmek. Dolayısıyla bu işleme unwrap işlemi deniliyor. Peki bu işlemin mantığı nedir? Örneğin karakterin kolunu ele alalım.
Eğer bu kolu 2D programlarda düzgün bir şekilde boyayabilmek istiyorsak önce kolu 2D olarak açmamız gerekiyor. Bunun için yapmamız gereken öncelikle kolu A ve B noktalarından keserek önce bedenden koparmak. Daha sonra kolu açabilmek için en görünmeyecek yerden kolu ortadan ikiye dikey bir şekilde yarmak. Kola yaracağımız alanlar aşağıda kalırsa daha iyi olur. Yani karakterin gözükmeyecek bir yerinde. Çünkü kol sonradan diğer parçalarla birleştiğinde ya da birleştirilmeden de kullanabiliriz. Bu durumda karakter üzerinde tek bir parça halinde gözüktüğü için yama gibi görünme ihtimali ortaya çıkar. Ancak gözükmeyecek bir yerden bu işlemi yaparsak en azından göze çarpmaz. Okey, şimdi işlemimize başlayabiliriz. Bunun için öncelikle Selection altından Edge moda geçelim. Daha sonra Seams altından Point to Point komutunu verelim. Okey. Şimdi kolumuzu bedenden ayırmak için noktadan noktaya seçimler yapalım. Öncelikle buraya tıklıyorum. Daha sonra bakın bekliyorum. Biraz bekliyor program. Çünkü burada da peel moddayız. Aynı işlem yapacak. Bakın şimdi şöyle şuraya tıklıyorum. Bekliyorum. Burada da bir açılma işlemi gerçekleşiyor çünkü aynı zamanda. Beni takip ediyor çünkü editör. Çünkü ben buradan peel mode komutunu verdim. Bakın bu kolu daire olarak buradan bedenden koparacağım. Son olarak şöyle kurtarıyorum. Evet, şöyle birleştiriyorum iki ucu. Ve daha sonra bakın hemen ayırdı orada otomatik olarak. Sağ tuş yapıp işlemden çıkıyorum. Şimdi kolu bu noktadan ayırdık. Şuradan da ayırmamız gerekiyor. Şimdi ilk olarak şuraya tıklıyorum. Biraz bekleyelim. Daha sonra yine burada da bir halka seçim yapacağım. Bakın şuraya tıklıyorum. Okey. Daha sonra döneceğim kolun etrafında şu şekilde. Biraz meşakkat istiyor. Şuraya tıklıyorum ve son olarak birleştiriyorum. Okey. Bakın bu işlemim de tamam. Artık bu kolu bedenden iki tarafıyla ayırdım. Sağ tuş yapalım işlemden çıkmak için. Ancak bu bizim için yeterli değil. Bakın şöyle bir görüntü var. Çünkü hala işlem bitmiş durumda değil. Şimdi bu kolu açmam gerekiyor. Açmak için de ne yaptık? Ucudan yani bedenden ve elden kolu ayırdıktan sonra bakın altından şuraya ve bekliyoruz biraz. Şuraya tıkladığımda bakın direkt kolumuz burada 2D olarak açılmış oldu. Görmüş olduğunuz gibi şu parça. Aslında buradaki kolumuz. Okey, sağ tuş yapıp çıkalım. Aynı işlemi şuradaki parça için de yapacağım. Videoyu burada durduruyorum. Evet, buradaki kolumuzu da ayırdık farkındaysanız. Onu da bir ayrı bir parça olarak editörde görebiliyoruz. Burada hemen size şunu söylemek istiyorum. Aslında bu işlemi örneğin ben önce bu tarafı yaptım, sonra bu tarafı yaptım. Ancak bunu aslında otomatik olarak yapabilirdik. Bakın burada Symmetrical Geometry Selection seçeneğimiz var. Tıkladığımızda bu nesneyi ikiye bölüyor. Yani karakteri aslında ortadan ikiye böldü. Artık ben simetri olarak burada ne işlem yaparsam, örneğin şu kolun burasına ne işlem yaparsam buraya da otomatik olarak onu uygulayacak. Ancak şu an bu sistemin çalışmadığını görüyorum. Çünkü demek ki benim buradaki karakterim Şu an tam simetrik bir karakter değilmiş. Bir tarafı bir tarafından farklıymış. Dolayısıyla bakın burada ben bir yere dokunduğumda karşı tarafta da o tarafı seçmesi gerekiyordu. Bakın şu an burada yakalıyor. Farkındaysanız ben sağda bir edge seçtiğimde solda da bir edge seçiliyor. Burada simetri yakalıyor ancak her yerde simetrik olmadığı için, çünkü bu benim çok eski karakterlerimden bir tanesi. Demek ki o zaman pek simetrik çalışamamışım. O yüzden yakalamıyor. Ancak eğer çalışma tam simetrik olsaydı buradan hızlıca iki tarafı da aynı zamanda ne yapabilirdik? Unwrap edebilirdik. Okey. Kapatalım bunu. Şimdi tabii ki aynı şeyi buradaki beden için de yapacağız. Önce tabii ki ayakları ayıralım isterseniz. Yine ayakları da bakın şuradan başlıyorum. Daha sonra bu şekilde dönüyorum. Yine bir halka seçimi gerçekleştireceğim burada aslında. Bakın şu şekilde. Okey. Şurayla birleştiriyorum tabii ki. Aynı şeyi tabii ki sağ tuş yapacağım. Ayağı da buradan da koparmam gerekiyor parçayı. Bu işlemi yapalım. Okey. İki ayağı da bedenden kopardım ve daha sonra içeriden bakın şöyle ortadan ikiye böldüm. Ve şurada da görebilirsiniz zaten ayaklarımızı. Okey, şimdi kuyruğu koparalım. Bakın kuyruğun etrafında da bir halka seçim yapacağım. Şimdi bu işleme bakalım nasıl yapacağız. Daha sonra da şuradan şuraya kadar bir seçim gerçekleştireceğim. Bakalım şimdi. Şuradan başlıyorum örneğin. Daha sonra şu şekilde gidiyorum. Halka gerçekleştireceğim. Halka seçim yapacağım. Okey. Şimdi şuradan bir seçim yapıyorum. Çünkü bunu da ortadan ikiye yarmam gerekiyor. Şuraya kadar seçip daha sonra bakın sağ tuş yapıyorum. Bakın kuyruğumuzu da 2D yaptık. Yani açmış olduk. Devam edelim. Boynuzlarımız kaldı burada ya da şu ağzımızı halledelim isterseniz. Bakın ağzı çevresinde şöyle bir seçim yapalım. Şuradan başlıyorum. Çünkü ağzı da buradan ayırmamız gerekiyor. İçeride çünkü parçası var bunun. Bu şekilde unwrap edersek düzgün bir unwrap işlemi yapmış olmayız. Dolayısıyla içerideki parçanın ağızdan kopması gerekiyor. Bakın şu şekilde unwrap edebiliriz ağız kısmını. Okey. Sağ tuş yapalım daha sonra. Burayı da çıkarttık. Zaten gözlerimizin içi yok. Yani içeride gözlerin içerisinde bir parça olmadığı için buralarda burun kısmında da herhangi bir işlem yapmamız gerekmiyor. Şimdi şu boynuzların etrafında halka seçimler yapacağız. Çünkü boynuzları da dışarı atmamız gerekiyor. En halükarda elimizde bir beden kalacak. Şimdi tek tek boynuzlarımızın etrafında da halkalar yapalım. Halka seçimleri. Okey, bu seçimleri de yaptık. Bunları da ayırdık. Şimdi bakın şu parça, daha sonra şuradaki parça, bu nesneyi 3D'ye tamamlayan parçalar. Dolayısıyla biz burada 2D yapmaya çalıştığımız için bu nesneleri de seçip yani şu tepeyi ve altını dışarı atmamız gerekiyor. Dolayısıyla burada da şöyle bir halka seçimi yaparak bu parçaları da bedenden koparıyorum. Okey. Sağ tuş yapalım. Aşağıdaki parçamızı da yine çıkaralım buradan. Yani şu parçayı. Hızlıca yapalım.
Okey. Böylece sadece bedenimiz kaldı elimizde. Şimdi bakın şöyle uzaklaşalım biraz. Şura beden alanına denk geliyor. Şimdi bedenimizi de koparacağız. Bakın şuraya tıklıyorum. Şuraya tıklıyorum. Şimdi bedenimi ikiye ayıracağım. Kuyruk zaten ikiye ayırmış burada. Bakın şuradan devam edeceğiz. Ve geleceğiz. Şuraya tıklayıp sağ tuş yapacağız. Bakın direkt bedenim ne oldu burada? Açıldı. Yine farkındaysanız şu an kullandığımız 3ds Max 2017'nin UV editörü gayet hızlı ve performanslı çalışıyor. Önceden burada böyle ağır segment işlemler yaptığımızda burası dona dona hareket ederdi, takılırdı vesaire. Ancak şu an gayet çok hızlı ve performanslı bir şekilde çalışıyor editörümüz. Okey. Kenara alalım şimdi. Peki bu bölümde karakterimizi UV editör üzerinden de görerek Unwrap UVW modifiyeri ile nasıl parçalara ayırabileceğimizi, 2D'ye nasıl boyanmaya hazır hale getirebileceğimizi görmüş olduk. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.